Kanka sigara içmeye gerek var mı sence?
Sigara olsun abi, ne kadar fazla duman o kadar randıman.
Bu ne yapıyor? İyi lan.
Mustafa üflü üflü duman çıksın.
Sis attılar amına.
Balkona çık, mangalı yak.
Ben balkonda yakmam abi mangalı.
Nerede yakacağım?
Ben mangalı salonda yakarım.
Balkonda
Abi mangalın hakkı salondur. Balkon ne ara çıktı? Yeni yeni icatlar ya.
Mesela bu oda da iyi.
Abi ben
Bu oda iyi ama şimdi ses
Bu oda iyi de bu oda da küçük ya bu oda.
Racon tek.
Acil bir ihtiyacınız olduğunda vitamin deposu.
Abi yanlış anlamayın, onun büyüğünü biz size verelim.
Ha? Ama nacizane bir dahakine inşallah petekle gelir.
Dalgayı tıraşlarsınız.
Dalga olur, koltuk altı olur, etek olur, cihaz olur, her türlü tıraşlar için.
Bir tane Nesquik aldık.
Proteindir, 3'e bölünün abi. Bir de taş fili var. Kişi başı 7, bir kişiye 6 tane düşüyor, kusura bakmayın.
Bu arada arkadaşlar et değil de tavuk aldık.
Bir de belki seversiniz diye size Cumhuriyet sucuğu aldık. Cumhuriyeti sever misiniz?
Bu arada yanlış anlama.
Ha bir dakika, bu Cumhuriyet değil Osmanlı sucuğuydu, pardon. Özür dilerim.
Emirhan orada şey diyor. Kırmızı et alalım diyor. Sen diyorsun yok oğlum almayalım falan.
Kanka kırmızı et ne amına koyayım? Alt tarafı ev yayını yapıyoruz biz. 10 bin lira Tamam o zaman hadi mangalımıza başlayalım.
Ben en son kurbandayım.
Nerede yapacağız abi şu mangalı?
Abi odada yapacağız.
Geç abi o zaman.
Kanka odada olmaz oğlum, dalga mı Uyuyoruz biz orada gerizekalı.
Abi niye olmasın? Abi, 10 numara.
Bana bak bana.
Abi bir şey diyeceğim, sen burada seyircileri kıracak mısın cidden?
Abi şimdi ChatGPT'ye soruyorum.
Tamam bir sor bakayım.
Tamam.
Mangal nerede?
Evin hangi odasında mangal?
Tamam aynen. Bak şimdi. ChatGPT abi.
Sesli sor kanka. Cevabını da sesli duyalım ki yani söz uçar yazı kalır.
tamam. Tamam, aynen. Havada kalmasın.
Yazı uçar söz kalır kanka.
Tamam. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldin. Nasılsın?
İyiyim, onu geç de. Şimdi biz arkadaşlar olarak evde mangal yapmaya karar verdik. Ama sence mangal için evin hangi odası uygun olur?
Valla mangal için en uygun yer kesinlikle balkon ya da teras olur.
Ya hayır.
Yoksa evde.
Bir şey-
Abi var.
Bir saniye.
Teras bence iyi değil. Çünkü samimi gelmiyor. Teras harici önerim var mı?
Ha o zaman samimi olsun diye hani mutfakta pencereyi sonuna kadar açıp aspiratörü de fullleyip minik bir elektrikli
Ya sen kumruyu atsana kanka. Çok
Abi şey soracağım.
Yarrak yarrak konuşuyor.
Sen bu gece herhalde çok keyfin yerinde değil gibi kötü cevaplar veriyorsun. Hiç hoşuma gitmedi bu durum. Bizim kokudan yana bir sıkıntımız yok. Onu mesela unut. Hangi odada yapalım? Tuvaletimiz var, oturma odamız var, yatak odamız var. Bu üçünden birini seç.
<laughs> Tamam o zaman.
Niye güldü bu?
Bu kim bu?
Abi
oğlum bu ne amına koyayım?
Cevap versin.
Orospu çocuğu
Cevap ver, dinliyorum, pardon. Dinliyorum seni.
Amcı gibi konuşuyor amına.
Gülüyor diyor. Aa, iptal oldu. Yazmış şimdi, salonda yapabilirsiniz. <laughs> Salon diyor abi.
Yapacak bir şey yok
Salon abi.
Yapacak bir şey yok, kızartacağız.
Abi ama merak etmeyin, dumansız hava sahası için size şey aldık. Yani.
Küçük bıldırcın.
Onun da alakaysa evde mangal yapıyoruz yani. Kanka evde daha kapalı bir oda var mı? Orada yapalım. Abi işte bu. Böyle Ataberk gibi zengin değiliz amına koyayım. Mekan kapatıp sıra gelirse. Bizim sıramız bu amına koyayım.
Kimin telefonu?
Benim.
Senin baban mı vardı?
Benim babam varmış amına koyayım.
Oğlum bu ne? Duman yok ne sikim biz ne anladık? Evi mahvedemedik ki amına koyayım.
Sen şeyleri pişirirken duman çıkacak.
Ha. Ama biraz daha pişsin değil mi ateş? Kanka bu arada madem böyle bir işkence yaşıyoruz iyi. Keşke biraz daha alsaydık.
Ben yazdım şu şeye 2 tane aldım diye.
Kanka işte 2 kilo aldık, 1 kilo da sucuk aldık. Kömür yeter ya.
Ama kendimize göre aldık kanka.
Ben ne bileyim siz toksunuzdur diye.
Abi ben yandım amına koyayım ya.
Mücahit gidiyor, NPC Mücahit. Ya herkes kaçtı görüyor musun? Onları sikmek lazım işte.
Gerizekalı.
Sen ne biçim Adıyamanlısın?
Ömer'i çeker misin? Para da giyiyor.
Baksana. Nasıl bekar amına koyayım?
Şeker atmayın sakın diyor ha.
Niye?
Zehirlenirsiniz amına koyayım. Kim dedi?
Tamam ne olmuş amına koyayım? İlk ölen, ilk ekipten kim ölürse parayı üçe böleriz ama. Bundan sonra bana mangalı bahçede yapalım, yok ormana gidelim, yok şuraya diyeni sikerim abi.
Çünkü hem yer yok.
Abi ilk postayı burada ama ikinci postayı bence yatak odasında falan atalım. <laughs> Aç abi arayı. Gireyim ben hemen.
Direkt boşalt abi.
Aa, olur tamam.
Al öyle aynen.
Aynen.
Direkt boşalt.
Oğlum bak.
Elinle abi.
Ya.
Bir şey diyeyim harbi karnımız acıkmıştı ha.
Evet.
Kişi başı 3,5 tane düşüyor canım bana göre.
Kanka biraz da kanından katayım mı?
Keşke.
Kanka bu tavuklar niye böyle sanki?
Bu tavuk ölmüş mü bu arada?
Hayır o değil. Hiç tavuk gibi değil bu amına koyayım. Sanki içine su sıkmışlar bunu.
Bir bak.
Abi evin hizmete bakar mısın yalnız?
Abi Eyüp utanmasa gökten verecek bize, öyle hizmet ediyor çocuk. Abi.
Birazcık sıcak mı oldu ya?
Evet ya biraz duman var sanki ama.
Kanka senin gözler felç. Sen dumanla görmüyorsun.
Külün yere düşmesin.
Külün yere düşmesin.
Kül nerede? Kanka gözümü kapattım ben.
Şurada var şurada.
Kanka sigara içmeye gerek var mı sence?
Sigara olsun abi, ne kadar fazla duman o kadar randıman. Haksız mıyım abi?
Aman oğlum mangalcı.
<laughs> Amın oğlu mangalcılık harbiden ha.
Kanka bu evde artık pissin sikeceğim ben bu. <laughs> Bu ne ama?
Oğuz Bey, bu durum yasalara aykırı mı? Evde mangal yapmanın cezası var mı?
Ver abi bıçak verin abi.
Evde şöyle komşularınızı rahatsız etmiyorsanız.
Bıçak nerede?
Biz şöyle yaptık arkadaşlar.
Sana bir şey diyeyim mi?
Bu alt kat ve iki alt kattaki komşulara bugün günlük apart dairesi kiraladık. Onlar rahat, biz kimseye zarar vermiyoruz abi.
Tamam, şimdi bunu böyle yarıyorum.
Nar gibi oldu abi işte, daha nasıl oldu?
Çok güzel oldu. Bu arada benim büyük ihtimal yediğim en iyi kanatlardan biri olacak.
Tuzumuz var mı? Benim de. Buraya var ya, Faruk gelseydi iyiydi ya.
Abi Faruk gelseydi amına koyayım mangalı yerdi. Elinden mi aldırayım tavuk?
Abi hemen tesisat hazırken hemen hemen.
Kanka şu sırlarını al.
Kanka hayatım sikildi amına.
Ömer şu altı biraz.
Nefes alamıyorum.
Bir saniye. Evet.
Kanka Mücahit umarım bu yayından sonra...
Beyler karbon monoksit gazından zehirlendik, az kaldı.
Onun bıçağı çok şey tutuyor. Hocam bir tadına bak nasıl olmuş ya.
Öyle mi?
Bir sıkıntı yoksa biz yiyelim.
Abi Ömer sen harbi bu işten anlıyorsun ha.
Harbiden anlıyorum.
Ömer cidden tam bir Anadolu erkeği ya.
Bir tadına baksanıza pişmiş mi?
Tuz atın abi, tuzlayarak yiyin ama.
Evet, ikinci postaya geçiyorum abi.
Sıvımız vardı.
Sen de.
Al abi.
Ver abi ikinci posta abi. Abi ben bundan sonra ben samimiyetime güvenim, ben bunları elimle koyarım.
Sen bir onları güzelce diz.
Ha. Evet işte bu. İkinci posta geliyor. Şu Adıyamanlar var hep gururundan ölüyorlar abi.
Yalvarırım ya.
Evet.
Ama Musa bir tadına baksan bir sıkıntı olmaz. Yoksa biz de yiyelim ya.
Tamam, ben senin için bakıyorum.
Bak bak. Mücahit sen bakma dur amına şimdi. En bakmaması gereken kişi bakıyor.
Bak abi ben çok açım.
Evet.
Biri 112 arasın şimdiden ya.
Güzel mi? Salonda yapılır mı bundan sonra?
Gel buraya, nereye kaçıyorsun? <laughs>
Kanka.
Ha, tuz verin abi.
Evet, tuz yok.
Bu ekmeğin ucundan kim yedi?
Mustafa önden tuz at biraz Mustafa.
Özür dilerim.
Ha.
Kesin Mücahit demiştir.
Sen mi yedin?
Ben yemedim.
Ekmeğin ucunu kim yedi?
Vallahi ben yemedim.
İyi böyle.
Neyi?
Ekmeğin ucunu.
He.
Kim elledi?
Abi var ya.
Ömer yemiş. Direkt Ömer yemiştir.
Ben yemedim hani.
Emirhan'a versene bak, ekmeğin ucunu yemiş arkadaşlar.
Bu ekmeğin ucunu hangi ibneydi lan?
Çok acım oğlum, acım.
3 ekmek mi aldın cidden Ömer? Kanka şu an bir tane bile eti kaybetmememiz lazım.
<laughs> Bir tane kaybetsen tüm denge bozuluyor.
Senin ben götünü sikeyim. O et eskiden olan...
İyi mi?
Tamam bırak onu bırak.
Tamam bırak bırak bırak.
Kömür oldu artık amına koyayım.
Çok iyi. Uzun zaman sonra cidden salonda yaparak yine bir bildiğimiz olduğunu kanıtlamış olduk.
<laughs> Evet. Demek ki salonda mangal yapılıyormuş amına koyayım. Versene bir tadına bakayım birader. Bana en iyi tavukçuların ismini söyleyin abi.
Bir şey değil mi? Hepsinden yediyse piç mi abi?
Abi bir şey söyleyeceğim.
Bakayım be.
Siz niye arkadaşlara vermiyorsunuz?
Ulan oğlum siz var ya harbiden ha.
İyi. Abi önce deneme.
Kendimize göre aldık kanka.
Yemin ediyorum bizim
Adam alır ya.
Çok iyi.
kanatçıyı sikmişim. Direkt söyleyeyim.
Çok iyi.
Mustafa bizi bir kanatçıya götürdü.
Her hafta tekrarlayalım bunları.
Bir kilosu 100 lira.
Oğlum çok güzel lan. Çok güzel.
Abi yesenize.
Güzel değil ama.
Niye adamlara ikram etmiyor?
Nasıl güzeldi yarra.
Yarram yeme o zaman.
Ömer.
Vallahi çok iyi.
Üçüncüsünü yiyor ha bu arada.
Ne?
Üçüncüsünü mü yiyor?
Üçüncüsünü yiyor.
Oğlum bir taneyi zar zor yedim amına.
Abi burada mangal yapıyoruz. Bak. Şuna bak. Salonda mangal yapıyoruz. Mangalı göstermiyoruz ama.
Artık salon yayınlarına başladı derken bunu kastetmiyordum mu?
Kanka bu salon yayını dediğimizde millet spor yapacağız sanıyorum.
<laughs> Aynen. Masaj.
Bak ev sahibine bir fotoğraf atalım ya.
Hayır bence... Kanka Fatih'e bence video at. Adam bizim
Video atayım.
Ev sahibi tuşlu telefon kullanıyor.
Bilmiyorum ki.
Tuşlu telefon bu. O zaman direkt kanat atalım ev sahibine kanka.
Vallahi
Bu ne lan?
Kanka sana bir şey söyleyeyim.
Süper.
Biz ev yanacak zaten itfaiye falan çağıracağız sanıyorduk.
Canlar, benden size bir abi tavsiyesi, yemin ediyorum. Aklınız varsa evde yapın.
Kanka sen Eyüp'ü nerede buldun diyor.
Dışarıda yapılan mangallara güvenmeyin abi.
Kanka dışarıda mangal yapan adam boş adamdır bu arada.
<laughs> Tabii.
Kanka bir şey diyeceğim.
Bu arada deniyor mu?
Aşırı elit influencerlarla böyle bir yayın yapalım.
Güzel süper. Aynen.
Mesela Danla Bilic. Kanka Duygu Özaslan ne der?
Ha?
Salonda mangal yapacağız. Neydi mangalın diğer ismi? Barbekü mü der ama.
Barbekü parti başlasın abi.
Yani söyleyemezdi. Aa Türkçesi neydi onun falan der yani. Mustafa Ak'ın ne işi var lan burada demişler.
Mustafa yanacak. Bu da bizim oturma odası.
Mangal yapıyoruz amına koyayım.
Sen bence onu bir kaldır.
Tamam.
Kaldır orada çünkü o poşeti çıkmamış olabilir.
Oo başlamış o.
Kanka poşeti soyulmuş burada.
Oğlum tuz at biraz tuz. Aç tuz atsana oradan.
Ben bir dakika bir karıştırayım.
Kanka biz niye sucuk pişirdiğimizde mutlaka bir şeyler oluyor?
Hiç sormayın o gün aklıma geldi.
Bunun yağı daha fazla ya.
Tamam.
Şimdi indireyim mi?
Ne diyordu ya? Bu küteyi annem yaptı.
Bir saniye abi. Kaldır kaldır, tuz atalım, kaldır. Al baba.
Kanka bu ne alev alacak ama ne kıyı. Evet.
Gördün mü ne yapıyor? İyi lan bunu.
Mustafa üflü üflü duman çıksın.
Oğlum yesenize, size kanat yaptım.
Sis attılar amına koyayım.
Çok biraz daha pişirelim mi kalsın mı?
Ekmekle doyduk ya.
Kanka bir şey diyeceğim, ekmek kaldı mı?
Al abi.
Ya bir ekmek verir misiniz? Bir çeyrek ekmek bir
Ekmek mi vardı ya burada?
Vardı vardı, ver.
Ha. Ben abi bir sucuk keyfi yapacağım, sikerler abi.
Abi.
Mustafa bana da bir koysana ya.
Ne?
Sucuk.
Yayına baksana, görünmüyor şu an Mustafa.
Mustafa.
Ha.
Oğlum içerisi berbat ha.
Bak.
Evet. Ne?
Baba camı kapat acil.
Kapatma kapatma. Oğlum dalga mı bayılacaksınız lan burada.
Pişmiş oğlum bana pişmiş.
Tamam ben kaldırırım bunu.
Ne?
Pişmiş o. Duman yapıyor.
Evde yangın alarmı yok değil mi? <laughs> Bu ne?
<laughs> Böyle yayının amına koyayım.
Bilmiyorum sen bize...
Abi annemi kapatın. Tamam annemi kapatın, chat'i okuyun, chat'i.
Lan sen annen kapalı değil mi zaten abi?
Evet.
Lan konuşalım.
Soğuk mu?
Hepinize koyacağım. Yok değil, ısınmış odada bu da koy.
Oğlum nereye çekiyorsun lan Eyüp?
Kolayı çekiyorum kanka.
Adam kavanozda içiyor ananız.
O yüzden çekiyorum işte.
Kanka sen ne yapıyorsun oğlum ya? Sen ne yapıyorsun? Nereyi çekiyorsun sen ya? Abi var ya hayatımda böyle sikko bir yönetmen görmedim ya. Yayından başka her yeri çekti amına koyayım ya.
Bundan sonra şimdi bir şey diyeceğim sana, dürüst ol. Salonda mangalın tadına alışmış bir insan dışarıda nasıl yapacak bu saatten sonra mangalı?
Yapamaz ki. Bir kere salonda mangal yapan adam artık dışarıda seks bile yapamaz.
Ömür boyu. Tabii. Public mangala karşıyız abi.
Evet.
Arkadaşlar doğada mangal yapıyorsunuz. Evde en kötü bir şey olduğunda söndürün amına koyayım. Kim derdi ki bu evde birisi gelmiş mangal yapmış. Hiçbir şey yok. Burada uyumayacaklar uyuyacak abi.
Duman kokuyor mis gibi.
Bir dakika.
Diğer yediğim tavuklardan farklı olarak bayağıdır mangal yapmamıştık. Güzel. Artı tabi salon, o dar havadaki oksijen tepkimeler vesaire karbondioksitler çok iyi olmuş abi. O yüzden ben beğendim. Yine olsa yine yaparım. Pişman da değilim abi.
Başkanım boş ver.
Abi bundan sonra dışarıda yer misin kanka mangalı?
Vallahi boş ver. Valla sen de ya.
Yok hayatta.
Mesela arkadaşların çağırdı seni.
Eyvallah. Dur hemen geliyorum.
Diyorlar ki mangal yap.
Ben evde yapacağım beyler ya.
Aynen.
Farklı farklı yerlerde mangal yapalım.
Tamam abi, haftada bir.
Tam otoparkta mangala ben varım.
Bu salon. Tamam okey. Otopark mangalı.
Otoparkı ben ayarlarım.
Bak mesela otoparkta dedi. Sen ne diyorsun abi?
Kanka o otoparkı gel.
Ama şöyle kapalı otopark.
Tabii kapalı. Açık hava oğlum, hava giriyor lan.
<laughs>
Olmaz.
Sen ne diyorsun abi?
Daha kapalı neresi olabilir? Dükkan, otopark. Otoparkı ben dedim ya ama şimdi.
Hatta öyle o kadar kapalı olsun ki dışarıda hava da kapalı olsun kanka.
Dur. Terk edilmiş okulda abi.
Tamam abi olur.
Tamam.
Niye terk edilmiş okulda yapıyor? Direkt bir tane anaokulunda yapalım ama.
Abi öğrenciler varken mi yapalım?
Öğrenciler varken
Tamam onlar da yer.
Tamam abi buldum.
nasiplensinler.
Cinli köyde mangal yapalım.
Ne ya?
Cillere de verelim abi.
He.
Peki o köyün cinli olduğunu nereden anlayacağız abi?
Gelirler selam verirler işte.
Nasıl, nereden anlayacaksın geldiğini?
Nova Prospect'i çağıracağız oğlum.
Ama
Ha?
Nova Prospect'i çağıracağız.
Nova Prospect bizi sikti yıllarca. <laughs>
<laughs>
abi Cilliköy'de...
Can da arkadaşımız buradan Can'a da selam.
O da canına sağ olsun az evini kullanmadık.
Halı sahada mangal.
Aa tamam.
<laughs>
Kanka yakarız bu arada sahayı.
Halı saha sonrası.
Hayır bence halı sahada mangal.
Halı sahanın içinde abi. Halı sahada içinde.
Hakem abi et pişirirken biz oynayacağız.
<laughs>
Var mı? Tamam, tanıdık halı saha varsa okeyim abi.
Kanka tanıdık halı saha var.
Tamam. Güzel mangalımızı da yaptık abi.
Evet. Aboneliği billah.
Ya abi karınlar doydu mu peki? Ben doymadım.
Ben doydum abi.
Ben doydum vallahi elhamdülillah çok şükür.
Hiç doymamıştım, o turşuyla doydum. Finalde.
Vallahi elhamdülillah çok şükür. Abi ben diyorum ki şu ekip komple ben bir hamam ayarlayayım. Hamama gidelim mi şu an?
Bu saatte.
Bu saatte.
Abi olur da ben oruçluyum, olmaz yarın ya. Bir de su alerjim var abi.
Sabır. Bu arada arkadaşlar siz niye kendinizi...
Beyler sizin yarın işiniz varsa siz gidebilirsiniz. <laughs> Yarın işiniz var mı? Ne yapıyorsunuz öğrenci vesaire kanki?
Çalışıyoruz biz. Bak İyi, herkes farklı iş yapıyor.
Hep beraber mi? Aramızda peki burada bir enstrüman var. Şurayı bir gösterir misin? Bunu kim çalıyor abi?
İki enstrüman var kanka.
İki tane var.
Arkadaş.
O zaman bir şeyler göster abi.
Harbiden ha.
Getirin çalayım onu.
Ha bizde flüt de var ama.
Flüt çalabilirim abi, ver.
Oğlum evde var ya Türk var, Kürt var, Laz var, Çerkez var, Zaza var.
Alevi.
Alevi var.
Her şey var evde bu arada şu an beyler.
Flüt kim çalacak? Aynen baba.
Mustafa sen de çalacak mı? Vereyim mi sana?
Bu flüt yan flüt mü abi?
Ben Recep İvedik çalacağım.
Bu kadar nota verin abi, çalayım. <laughs> Var mı nota beyler? Hazır. Ver bir tane müzik verin de bari çalayım.
George Michael Careless Whisper abi.
Tamam hemen.
Öyle değil.
Evet.
Bir de manifest çalar mısın abi?
Manifest Finger Snap'i çalıyor.
Çal. Orada manifeste bir tane kız var. Kıza niye uçak diyorlar kanka? Onu anlamadım ben.
O benzemiyor bu arada, tıpkısı aynısı.
Ay merak ettim. Twitter'da gördüm kızı. Kızı koymuşlar, yanına da uçak koymuşlar. Bir tane sebebini bilmiyorum ama.
Sebebi çok. Şimdi canlı yayında söylemiyorum.
Ben bir de yanında küçük bir adam gördüm böyle.
Evet.
Ona da benzetiyorlar ama benzemiyor.
Benzer.
Ömer Baba. <laughs> Ömer Baba.
Kanka bir şey diyeceğim. O manifestteki kız.
Ömer Baba. Bak evladım, zamanın birinde
Bir dakika. O manifestteki kız acaba o uçakla yolculuk etti ve sıkıntı yaşadı, davalık mı oldu? Ondan mı?
o Türk Hava Kurumu'yla davalıydı diye biliyorum ben.
Öyle mi? Ben mi yanlış biliyorum?
Sıkıntı kardeşim ya.
Gitar çalsın ya o zaman.
Gitar ver, gitar çalsın.
Abi bütün en
Anlamıyor.
Hesap istedi, gitar geldi amına koyayım.
Akdeniz.
Akşamları bir başka oluyor. Hele bir de aylardan Temmuz
Bir de.
Ya sen söyleme ya.
ise bir başka, hava sıcak, cihaz içeride.